Elma var, portakal var. Amasya elması, sıkma portakal. Amasya elması, Amasya.
Gelmiş senin penguen.
Nasıl hesap durumları? Yok değil mi vatandaşa bir kelek filan?
Yok abi, iyi gidiyor maşallah.
O tarafı sağlam canım. Allah bozmasın.
Aferin.
Hoş geldin Adem.
Hoş bulduk abi.
Aldın mı malı?
Aldık efendim sayenizde. Hem de birinci kalite.
Allah razı olsun.
Kaçtan verdi portakalı?
yirmi beş bin lira efendim.
İyi, cabası.
yedi kilo da fazlası var efendim sayenizde.
Vatandaşa hizmet vazifemiz seçim öncesi. Aferin penguen. Çalışmanı duydum, iftihar ettim. İşte böyle çalış, canımızı al. Yağdıralım malı.
Duydun mu Adem? Kim var senin arkanda? Kapı gibi maşallah, kapı.
Duacınız efendim. Annem de her gün beş vakit.
Söyle, ellerinden öperim.
Bağışlı efendim.
Gel birader.
Geldim abicim, tak.
Bagajı da bir açalım.
Prens, hadi bakalım yavrum atla, hoppa.
Canavar, canavar maşallah. Buyurun.
Bırak koçum kalsın.
Baş üstüne. Bu domuz yine zabıt mabıt başladı Yavuz Bey.
Oyarım. Zaten gıcığım ona. Vatandaş elmasını satacak. Şerefsizim tek tek yuttururum.
İyi günler.
Eyvallah koçum.
Tamam. Gördün mü katili?
Helal olsun büyük adam abi.
Çok büyük hem de. Hayatta arkanda böyle bir dayın olacak aslanım.
Gitti mi haydut?
Gitti.
Baş belası. Ne istiyorsa o bidonlardan. Ne satıyorsun sen yine?
Elma var Amasya, sıkma portakal var.
Kaça portakalın kilosu?
Beş kilosu iki yüz elli bin.
Parası mı olur efendim? Ne demek? Hadi doldur Adem beş kilo oradan. Hı? İrilerinden. Rüşvet bekliyor aslanım. Ne konuşuyorsun?
Çakamadık abi, tamam.
Aman aslanım tam yumuşatıyoruz domuzu. Hı? Ne yapıyorsun? Fazla fazla.
Getir bakayım.
Koş. Koş.
Buyurun.
Niye gülüyorsun?
Size değil vallahi efendim.
Bana bak. İnersem oraya alırım ayağımın altına.
Gülme Adem, ayıp değil mi? Baban yaşında adam.
Utanmaz. Yüzüme baka baka. Film mi oynuyor yüzümde?
Vallahi size değil efendim. Aklıma başka bir şey geldi de.
Bak hala gülüyor ahlaksız. Vallahi yaşatmam seni buralarda.
Adem kes.
Başka bir şeye gülüyorum abi.
Hop Adem, attıracak mısın bizi apartmandan? Sen de sinir hastası mısın nesin?